Bursa'da bir tekstil fabrikasının gece bekçisi elleri ve ayakları bağlanıp başına sert bir cisimle vurularak öldürüldü. Edinilen bilgiye göre Vakıf Mahallesi'ndeki kot taşlama fabrikasının sabah vardiyasında çalışan işçiler iş yerine geldiğinde kırk dokuz yaşındaki gece bekçisi Ramazan Reyhan'ı yerde cansız halde yatarken buldu. Olay yerine gelen güvenlik güçleri fabrikada dört yıldır gece bekçisi olarak çalışan Ramazan Reyhan'ın el ve ayaklarının bağlandıktan sonra başına sert bir cisimle vurularak öldürüldüğünü belirledi. Olay sırasında gece vardiyasında çalışan on bir işçinin cinayeti fark etmediği de ortaya çıktı.
Çek. Çek. Olay yeri.
Cinayeti haber alan üç çocuk babası işçinin yakınları sinir krizleri geçirdi. Gece bekçisinin cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.